Böyle bir mesela not almışım. Ee, onun dışında şimdi egemenliğe girer, daha doğrusu Devletin Altı kitabında egemenliğe gelmeden hemen önce bazı önerileri var Bodin'in. Daha doğrusu kitaba girerken. Şimdi diyor ki ben zamanın şimdi eski düşünürleri de önce bir Machiavelli'den başlıyor, tamam mı? Machiavelli'ye çakıyor. Bayağı bir eleştiriyor ama Machiavelli hayranı da bir yandan. Yani gizli Machiavelli hayranı.
Cengo. Ya tabii Machiavelli çok fazla ortak yönü var. O, onları say- saymamız gerekir mi sence?
Ya zaten adamın Machiavelli'nin ortak Machiavelli her şeyi tamamladı. Ee, şeyde bu dediğim gibi işte iktidar, prensin iktidarı ve bu işte devletin, daha doğrusu siyasetin o etikten koparıp adam bir nötr kendi içinde, biz konuşmuştuk ya bunu. Kendi içinde bir kavram olarak, kendi sınırları olan bir kavram olarak değerlendirmeye başladı.
Ha, aynen ya.
Bir tek egemenliğin adını koymadı.
Machiavelli'nin istediği şeyi tam olarak get yapıyor.
Yani da Machiavelli bir tek egemenliğin adını koymadı. Bodin geldi, egemenliğin adını koydu. Bu egemenlik erkidir dedi. Şimdi burada da eski düşünürlere de gidiyor.
Aynen öyle.
Yani Aristoteles'e, Platon'a falan gidiyor. Onları da eleştiriyor. Yani adam resmen ben büyük laf ediyorum kardeşim. Bakın bu Aristoteles'i, Platon'u falan da bir nebze eleştiriyorum. Diyor ki onlar bizi aç bıraktı diyor görüşleriyle. Yani siyasete çok aman aman da girmediler diyor. Bize birazcık böyle koklattılar ama vermediler o siyasal üzerine işte e, hakikati tam olarak diyor. E, Onları bir eleştiriyor ve gerçekten zamanın Aristoteles'i olmaya amaçlıyor diye bir yorum var. Bunu da oldu mu? Oldu aslında o dönem için.
Ya bence burada hani zamanla Aristoteles ya bu şey bu spekülasyona girmeye gerek var mı bilmiyorum da hani ya şöyle e, çok fazla değer underrated kalmış bir yani altta kalmış bir değer kalibresi var bu adamın bence yani şey çok iyi şeyler amaçlamış ama e, yaşadığı zaman gereği ve ne bileyim düşüncelerinin biraz naif olması gereği ki tabii ki düşüncelerin naif olması bizi bugün Bodin'i konuşturtuyor belki ama e, ya işte, zamanın Aristo'su oldu mu olmadı mı çok muamma bir soru bence bu.
Tabii tabii bu sübjektif bir şey de olabilir aslında.
Ya bizim alanda diyorum hani işte siyaset bilimi veya uluslararası ilişkiler alanında e, yirmi öğrenciye soralım veya yirmi uluslararası ilişkiler mezununa soralım hani biz de beş tane baba düşünür say diyelim. Hani ilk beşe acaba kaç kişi Bodin'i alır?
Evet, evet biraz arada. Ben de çok sonraki yıllarda yani lisansın ortalarında falan Bodin'i öğrenmiştim. Halbuki diğer düşünürleri daha önce lisede falan da okuduğum olmuştu ama tabii sonra Türkiye'nin yaşadığı bazı problemli elim hadiseler var. Hala daha tartıştığımız bu mesela FETÖ meselesi. Şimdi Jean Bodin'i o zamanlar çok dillendirenler oldu. Egemenliğin bölünemez olması. Şimdi buradan da biraz egemenliğin özelliklerine gireceğiz ama işte iki bin on üç yılında on yedi yirmi beş Aralık, daha sonrasında on beş Temmuz'a kadar giden süreçte o zamanlar çok fazla Bodin'den bahseden yazarlar olmuştu. Yani egemenlik hiçbir şekilde bölünemez abi. Devletin içerisinde, devletin erki dışında herhangi bir erk, kaynağını başka yerde bulan herhangi bir erk kalkıp belirli faaliyetlerle o egemenlikten bir parça devşiremez. Biraz da o dönemlerde çok tartışıldığı için ben öğrenmiştim.
Ya,
Evet, ilk başlarda çok e, ismi öne çıkan bir adam değil belki ama belli krizler <laughs> yaşanılan durumlarda, belli devletlerde öne çıkıyor. Şimdi devletin oluşumunda şöyle bir fark var. Bodin'e, Bodin'e göre ve Machiavelli'ye göre. E, daha doğrusu devletin oluşumunda demeyelim, egemenlik meselesinde diyelim.
ya
Şimdi devlet, Bodin'e göre bir kere aileler tarafından, yani aile kavramına çok fazla değiniyor Bodin. Aileler tarafından onlara dair şeylerin ortak egemen erkçe yönetilmesi. Şimdi onlara dair şeyler aslında ortak çıkarlar burada. Egemen bir erk tarafından da yönetilmesinden bahsediyor. Şimdi bu yönetim, yani bu egemen erk aslında bir monark da diyebiliriz buna ki
bir hanedan yapısı aslında hani bence.
tabii de Bodin için de öyle. Yani Bodin için de öyle aslında. E, fakat günümüzde geldiğimiz noktada egemenlik milletindir diyoruz. Yani dev devlet aslında millet var olduğu sürece e, bir e, unsur olarak önemli.
Ta, tabii ki.
E, şimdi Machiavelli de ki bu siyaset devlet yönetme meselesi, egemenliği kullanma meselesi daha çok fiili durumla oluşturulan bir şeydi, de facto'ydu.
Aynen öyle.
Fakat Bodin'de daha de jure, hukuki bir durum var. Bodin diyor ki adaletli bir şekilde yönetim. Bunu da egemen erkçe adaletli bir şekilde doğru bir
Hukuka, hukuka uygun egemenliğin koruması, egemenliğin kaynağının geldiği nokta hukuktur, haklardır. Hani Bodin'e ki, ki bu bizi daha sonra şeye götürecek büyük bir ihtimalle.
Aynen öyle.
Ee, Weber'in bu e, rasyonel seçtiğimiz iktidarlar var ya hani, hani onlara götürecek bir e, fikir.
Evet. Tabii ona da götürüyor aynı, aynı zamanda şimdi devam ederken de söyleyeceğiz. Özel mülkiyete dair bir takım meselelere de götürecek.
Tabii ki tabii ki tabii ki.
Şimdi aile, şimdi Bodin burada diyor ki nasıl aileyi baba yönetiyorsa diyor. Şimdi o zaman için daha tabii şu anda da öyle aslında birçok aile için de. Hani o zamanlar daha geleneksel düşünelim. Aileyi baba yönetiyor.
Hı.
Bu pater e, familias dedikleri. Değil mi? Pater familias mı deniyordu? Aynen. Bu eski Roma'daki işte ailenin babası, aileyi yöneten adam. Şimdi bu aile baba tarafından yönetiliyorsa diyor, buna benzer bir şekilde ve doğaya da uygun bir şekilde devlet de yönetici tarafından, işte egemen tarafından yönetilir diyor. Şimdi burada bak pater familias demesinin şeylerinden bir tanesi, anlamlarından bir tanesi aslında Roma'daki bu pater familias aslında özgür bireyler. Şimdi burada bak özgür bireylere veriyor bu yönetme hakkını bir manevi olarak da olsa. Yani bir tiranlık yok Bodin'in düşüncesinde. Tiranlık şeklinde yönetilen bir devlet yok. Aksine Tanrı'nın ve temel doğal yasalara, yani Tanrı yasalarına, temel yasalara bağlı şekilde, ahlaki bir şekilde siyasetin sürdürülebilmesi var. Machiavelli'den de biraz böyle işte ya diyor ki Machiavelli aslında onu eleştirirken de onu söylüyor. Machiavelli diyor ahlakı çıkardı, etiği kaldırdı. Fakat diyor bize ahlak lazım diyor. Ahlakilik lazım diyor. Machiavelli'yi eleştirirken ya diyor bu adam diyor Şu anki tiranların danışmanları Machiavelli'nin prensini yanlarından eksik etmiyorlar. Evet, o bunu kötü hale getirdiler siyasal işlemleri, işlevleri. Fakat onun karşısındaki monarkomaklar, bilirsin monarkomaklar da hani bu monarşilerin ortadan kalkmasını savunuyorlar.
Hı hı.
Onları da eleştiriyor. Diyor ki onlar da kaos yaratıyorlar. Yani ortayı bulmaya çalışıyor.
Ya ad- adam hani şey yani her filozof gibi demeyeyim de e, her aklı selim filozof gibi kaosun olmamasını istiyor aslında.
Ya aslında düzenin kurulmasını istiyor. Düzenin kurulabilmesi için de egemenlik istiyor.
Ya s- statükocu bir yapısı var.
Tabii yani düzenin kurulabilmesi için egemenlik önemli.
Ya göre tabii ki tabii.
Şimdi bir diğer yandan e, egemenliğin özelliklerinde de
Şimdi be- e, Cenk şöyle, şöyle ge- seni seni şöyle keseceğim şimdi. Buradan başka bir soruya evriliyoruz o zaman. Hazır mısın?
hazırım.
Bodin'e göre o zaman hani tam anlamıyla egemenlik nedir? Egemen de olması gereken erkler e, nelerdir? Egemenin o hani yetki alanını sınırlandıran bir etmen var mı? Varsa nedir?
Şimdi güzel bir soru sordum. Biraz da özetleyici bir şey olacak bu. Nedir demeyin aslında şöyle söyleyeyim. Şimdi bu, bu direkt Bodin'in bir ifadesi. Diyor ki, şimdi diyor bu bir gemiyi mesela pruva, pupa, kenarlar, güverte. Şimdi parça parça tabii geminin belli parçaları var değil mi?
Hı hı.
Bu geminin diyor omurgası vardır değil mi diyor. Omurga olmazsa tahta yığınına döner o gemi diyor. Bu şekilde diyor <laughs> tüm aileleri, tüm dernekleri, devletin işte içindeki o diğer tüm parçaları bir egemen omurga gibi bir arada tutmazsa o halde bir devletten bahsedemeyiz. Devlet ortada kalmaz. Bir devlet denen bir kavram ortada olmaz diyor.
Hı
Şimdi bununla özdeşleştiriyor. Bu benzetme kendisine aittir. Egemenliğin sınırlarına geldiği zaman, şimdi egemenliğin sınırlarından önce hemen bir egemenliğin özelliklerinden de bahsedelim kısaca. Mutlaktır, sınırsızdır, süreklidir, tektir, bölünemez ve devredilemez bir güçtür egemenlik. Şimdi burada bu saydığım bütün kavramlar arası, şeyler arası, sıfatlar arasında süreklilik, bu Bodin'de yeni bir şey. Bak buna değinmemiz gerekiyor. Egemenlik süreklidir diyor.
hı.
Modern devleti kendinden önce, modern devlet dediğimiz fenomeni kendinden önceki diğer siyasal yapılardan ayıran şey egemenliğidir ve sürekli egemenliğidir. Şimdi bu egemenlik bir kralın kralda özdeşleşirse eğer, o kral öldüğünde, devrildiğinde, gittiğinde egemenlik başka bir devletin adamının gücüne geçiyorsa orada bir egemenlikten bahsedilemez. Burada Fransa örneği veriliyor. Şimdi Fransa'da bilirsin krallar kutsaldır. Yani şu anlamda kutsal. Hatta dokunmak sıkıntıdır krala. Yani işte diplomatik görüşmelerde mesela belirli usuller vardır orada.
Hı hı.
İşte sarılmalar, öpüşmeler falan çok fazla olmaz.
Şimdi kral dokunmayacaksın abi.
Dokunmayı vereceğim sen de krala.
Bu bir tane Rus kralından bahsediyorlardı.
<laughs>
Unuttum şimdi. Bir çocuk Fransız kralı varmış da kucağına almış, havaya hoplatmış, millet ağzı açık kalmış falan. Şimdi öyle bir, bir durum da olmuş zamanında da. Şimdi kral Fransa'da hiçbir zaman ölmez. Kralın bedeni ölür. Fakat yerine yeni bir beden gelir. Ama siyasal beden, yani o krallıkta vücut bulan siyasal beden hiçbir zaman ölmez. Bu da aslında egemenliktir. Şimdi eğer bir, şimdi ne devredilebilir biliyor musun? Süreklidir diyoruz ya, devredilemez, süreklidir. Devredilen sadece yetkidir. İşte Henry'nin yetkileri başkasına devredilebilir belki ama o krallık tacının altında hiçbir şekilde o süreklilik bozulmaz ve bu egemenlik devredilmez. Yetki ve egemenlik arasında da böyle bir e, fark yapalım. Bunun dışında şimdi böyle bir egemenliğin sınırı nedir?
Bodin'in bu a, bahsettiği egemenlik kavramı hani resmen şey yani bir e, Deus böyle bir tanrısal bir egemenlikten bahsediyor. Yani devleti yöneten kişi
Ya Hobbes'ta da sonra işte Hobbes'ta da bir takım şeyler olacak bunun tabii. Onu da konuşacağız biliyorsun. Oraya kadar.
yani Hobbes'un ayrı konuşuyor. Şu an, şu an Bod- Bodin'den bahsediyoruz. Yani Bodin diyor ki yani
Ama ona şimdi nasıl Machiavelli bu, burada şey olduysa, buraya evrildiyse Machiavelli'nin düşüncesi daha sonra, buradan Hobbes'a da bir gidiş olacak, bir kanal açılacak yani.
hı, tabii ki tabii ki. Yani bu ye- yetkilerinin sınırlarını bilen bir hükümdardan bahsediyoruz orada. Ve on
Aynen öyle. Şimdi sınırlar önemli. Bak ahlaki olarak yönetecek, doğal yasalara göre yönetecek, temel doğal yasadan kastı aslında işte bildiğimiz, hani bunu konuşmuştuk zaten daha önceki yayınlarda. Ee, Atinas'ta da konuşmuştuk.
Aquinnas'la konuşmuştuk.
Doğal yasa dediğimiz işte tanrısal da diye denebiliyor buna aslında, Tanrı'nın yasaları. Ee, buna göre yönetecek, temel yasalar dediğimiz bir takım kurallar bütününe göre yönetecek. Ama bir diğer mesele de ekonomik sınırlama. O benim çok dikkatimi çekti. Şimdi diyor ki bu ekonomik sınırlamada özel mülkiyete falan değiniyor aslında. Tam olarak ifadelendirmese de. Ya diyor belli işte bu mülkiyetler, ya ailenin diyor. Şimdi aile kavramında öne atıyor ya demin bahsettiğimiz gibi.
Hı hı.
Ailenin kendi elindeki şeye devlet, e, ya bu egemen diyor müdahale etmez diyor. O ailenindir diyor. Aile kavramının.
İşte burada biraz önce bahsettiğimiz özel mülkiyet kavramının temeli ortaya çıkıyor işte.
Bir doğuyor, bir doğuş var burada yani.
Yani bir liberal bir tanas da var kendisinde hani her tuşa basıp bölüm geçmeye çalışmış gibi.
Aslında adam aslında çok böyle ihtiyaç duyulan bir şey ortaya koyuyor adam ya. Yani ya kardeşim kaos olmasın, düzen olsun. Bunun içinde egemenliğinizin de kıymetini bilin. Kıymetini <laughs> bilmezseniz bunun ortalık kan gölüne dönüyor.
Ne aç. <laughs> Ya şey diyor ya e, Tolstoy muydu? Biz hem kurtların doymasını hem de kuzuların hayatta kalmasını istiyoruz.
E, yani işte adam hem bunun kıymetini bilin diyor ama bir yandan da egemene yani bir tiran olmayacaksın. Keyfilik yok abi burada diyor.
Tabii ki.
Şey yani bu belirli sınırlar dahilinde ve özellikle de burada işte ahlak Ahlakilik denen şeyi koyması, doğru şekilde yönetimi.
Ya tek bir e, kişide bulu- bulunan bir egemenlikten bahsediyoruz bir yerde. Bir yerde bir kısım yani demokratik diyebileceğimiz azınlıktan, azınlığın sahip olduğu bir egemenlik anlayışı var Bodin'in. Bir de aristokraside aristokratik bir egemenlik anlayışı var. Yanlış, hani yanlış anlamadıysam eğer senden Cenk.
Ya genel olarak çok da böyle hani detaylandırmalı mıyız bu kısmı tam emin değilim. Burada vurgulanması gereken nokta egemenliğin kavramsal olarak modern, hani modern devletin, tabii de modern devletin oluşumunda en önemli sütunlardan bir tanesi egemenlik.
E, tabii ki tamam. Ka- kavramsallaştırılması, siyasal e, düşünce tarihinin.
Yani bizim temelde bu podcast serisinde konuştuğumuz da bu değil mi?
Peki
Siyasal fikrin öncüleri dedik. Evet, e, şeyden başlattık, Augustinus'tan başlattık. Ama ama modern geldik ama modern devlete doğru ilerliyoruz yavaş yavaş.
Augustinus'tan geldik de buralara.
Bayağı da güçleniyor artık modern devlet.
Ya, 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 ya Ya Weber, Weber'in bir e, lafı var yani artık mistisizmden yavaş yavaş kurtulup rasyonelliğe gitmemiz gerekiyor. Yani bu e, tabii Batı düşüncesi için söylüyorum bunu özellikle. Şimdi biraz toparlamak gerekirse e, Cenk. Şimdi egemenlik kavramını çok iyi açıkladığımızı düşünüyorum ama benim kafamda birkaç tane şey var. Hani bu Bodin'in egemenlik kavramında bence birkaç tane çelişki var.
Evet.
Hani bu güverteye benzetmiştik yani işte nasıl ki güvertesiz bir gemi olunmayacağı gibi egemensiz bir devletin de bahs bahsetmemiz mü- mümkün değildir demiştik. Sence bu kavramda, yani attığı bu egemenlik kavramında herhangi bir çelişki var mı?
Şimdi bu çelişkilerden bir tanesi.
Yani mesela sallıyorum sen sen kendin söyle işte. Kral ölmez. Pardon, aynen. Egemen ölmez. Sadece beden değiştirir.
Şimdi çelişkilerden bir tanesi şu, o, o, o meseleden ziyade Tanrı meselesinde bir çelişki görülüyor. Şimdi adam, ha, şimdi adam seküler,
Ha, ben de ben de oraya gelecektim. Ama aynı zamanda kral Tanrı'nın yeryüzündeki gölgesidir.
yani şimdi adam sekülerleştiriyor devleti ama bir yandan da bu tanrısal yasalardan bahsederek ve Tanrı'nın gölgesini çok fazla vurgulayarak eserlerinde ondan da kopamıyor. Şimdi burada bir çelişki var. Bunun dışında, bu Tanrı meselesinin dışında da bir çelişkisi var. Aile dedik ya, ailelerin işte bir araya geldiği yönetim şekli falan.
Hı hı.
Yani ailede de babanın yönettiği falan. Şimdi burada şöyle bir çelişki görülüyor. Ya ailedeki otorite doğal bir otorite sonuç olarak, yani işte daha doğal. Ama devlet insanların bir araya gelerek kurdukları yapay bir kurum. O zaman neden devlette ailedeki babada olduğu